Selamünaleyküm arkadaşlar. iPhone 6 kapandı açılmayan bir cihazımız. Nasıl müdahale edilir? Arıza nereden çıkacak? Yeni başlayan arkadaşlara yardımcı olması adına bir rehber videosu. Şimdi herkesin farklı müdahale yöntemi vardır. Önce ben bunu hızlı şarja bağladığım zaman herhangi bir akım çekmediğini görüyorum. İlk yaptığım şey bataryayı çıkarıp tekrardan hızlı şarja bağlamak veya normal şarja. Burada maksat akımı görebilmek. Tekrardan herhangi bir akım olmayınca ilk yapılan şey batarya tırnağını ölçmek. Buraya bir voltaj geliyor mu? Onu test etmek. Normalde 3.7 voltaj olması lazım. Gördüğünüz gibi 0.6 civarında bir voltaj var. Bu zaten cihazın çalışması için yeterli değil. Bir de hızlı nokta atışı yapmak için şöyle bir yöntem kullanıyorum ama her zaman olmuyor bu. Şarj entegresi arızalıysa muhtemelen cihazın açması gerekir. Ben bunu kablomu bağlayıp bu şeyi gösterirsem kabloma bağlayıp on off yapacağım. On off'unu bağlamadım şuradan. Evet. Cihaz açtı. Buradan direkt bunun şarj entegresinin bozuk olduğunu söyleyebiliriz. Ancak her şarj entegresi arızasında cihaz DC'de açmaz veya dolu batarya da açabilir. Bu batarya boş olduğu için muhtemelen şey yapmadı. Bunun bir de anakart üzerinde kontrolleri var. Bu hızlı tespit için benim kullandığım bir yöntem. Birazdan da anakartı çıkardıktan sonra nasıl ölçüleceğini göstereceğim. Şimdi durdurabiliriz videoyu. Şimdi arkadaşlar anakartı ben söktüm. Başlamadan önce bir bilgilendirme yapayım. ZX'yi açtığımız zaman burada soketten gelen 5 voltajı takip ediyorum.
Buradan Tristar'a geldiğini gördüm. Şimdi benim burada bazı test noktalarım var. Mesela burada benim bir 5 voltaj almam lazım. Burada 3 voltaj almam lazım. Bu kapasitörden 1.8 almam lazım. Buradan Tristar bypass'tan 3 voltaj almam lazım. 3.3. Bir de şurada test noktaları var. Yaklaşık olarak burada da 2.5 ile 1.8 arasında bir voltaj almam lazım. Şimdi bunların nasıl ölçüldüğünü, gerçekten problemin hani bu entegre kaynaklı olup olmadığını nokta atışı olarak tespiti bu şekilde yapıyorum. Bu ZXV'deki görünümü. Şimdi buradan hem ZXV yardımıyla hem de mikroskop yardımıyla canlı şeyini görelim. Bunu yaparken pili takmanıza gerek yok. Şarj soketine bu şekilde anakartı bağladığınız zaman şarjı da verdiğinizde şu an voltaj oralarda geziniyor. Ölçümleri yapalım. Bu taraftan istersen çek de bu mikroskoptan yok. Şimdi ilk ölçeceğim yer 5 voltajın olduğu soketten gelen kapasitör. Burada 4.3 civarında bir voltaj alıyorum. Bu sağlam demektir. Yani buraya kadar bu voltaj geliyor. Şimdi diğerlerine bakalım. Mesela burada ne kadar var? Burada hiçbir voltaj yok. Bu kapasitörümüz bizim 3.0 tristar. Yani burada bizim 3 voltaj almamız gerekiyordu. Ama burada gördüğünüz gibi yok. Sonra burada 1.8'imiz vardı bizim. Ona bakalım. 1.8 STRAM attı. Burada da voltaj yok. Şimdi bu Tristar bypass hattını ölçelim. 3.3 gibi 3 voltaja yakın 2.8 o civarda bir voltaj olması lazım. Burada bakın 1 voltaj var. Bir de şunu ölçelim. Burada 3.3 voltaj olması lazım. O da yok. Bahsettiğim test noktaları var burada. 2 tane. Orayı daha öncesinde ben kazıdım. Hiçbir voltaj yok. Diğerini ölçüyorum. Hiçbir voltaj yok. İşte şimdi 5 voltajdan gelip dağılım yapmadığı zaman diyoruz ki bu tristar bozuk. Bu silikonlu bir entegre nasıl sökülür? Şimdi onu anlatacağız. Alt ısıtıcı olan varsa alt ısıtıcı kullanması daha iyi olur. Kullanmasa da olur. Ben bazen kullanıp bazen kullanmıyorum.
Şimdi bunun farklı farklı söküş şekli var. Ben en güvenilir yol olarak anlatayım. Üzerindeki silikonu kazıyacağım. Siyah kabuğu da kazıyacağım. Cam çıkacak. Havyayla ben bunu alacağım. Gayet rahat bir şekilde temizliğini yapıp yeni bir entegre takacağım. Zaten kolay bir şekilde çıkıyor. Dikkat ederseniz üflemenin ucu ince. Burada etrafa zarar vermemek için kalın kullanmaya gerek yok. Bu şekilde temizledim. Şimdi havyayla bunu söküp eleğimi üzerine gezdirip cımbızı alttan sadece destek yapıyorum. Kaldırma değil. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Yani korkulan silikonlu entegre, özellikle yeni başlayan arkadaşların korkmuş olduğu yol koparma vesaire gibi hiç problem olmadı. Değdirdiğim gibi sadece cımbızla alttan esnettim onu. Entegrenin kaldırması için alttan destek verdi. Şey oldu. Şimdi bunları temizleyeceğiz. Bakın silikonlar zaten ısıda kendini bırakıyor.
Lehim emme teliyle de fazlalıkları alacağız. Sonrasında ya yeni bir entegre kalıplayıp takacağız ya da sıfır entegre takarak arızayı sonlandıracağız. Aslında altında lehim emme teli almaya gerek yoktu ama doğrusunu gösteriyorum. Şimdi entegremi ayarladıktan sonra videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şarj entegremi, daha doğrusu tristarımı buldum. Bir tane hurdadan söktüm, kalıpladım. Videoyu o yüzden kestim kısa olsun diye. Burada dikkat edilmesi gereken şarj entegresinin yönü. Onda da bu programdan bu A1 ayağının gösterdiği bu yer, bu şarj entegresinin yönünü belirler. Nokta burada olacak arkadaşlar. Şöyle board'da da görünüşü bu şekilde. Ben de ona göre ayarladım. Şimdi takacağım. Taktıktan sonra da birlikte kontrol edeceğiz. İnşallah şarj entegremiz sağlamdır. Üflemeyi olabildiğince ilk başta kısık tutuyorum uçmasın diye. Şarj entegresi rüzgar aldığı zaman uçmasın diye. Belirli bir kıvama geldikten sonra tekrardan üflemeyi hızlandıracağım. Yine en küçük nozzle kullanıyorum. Şu an zaten eridi. Üflememi hızlandırayım. Böyle bir sallama işlemi yaptıktan sonra rahat bir şekilde sallandı ve yerine oturdu. Şimdi soğumasını bekleyelim bu arada.
Şimdi az önce biz ne yapmıştık? Bunu şarj soketine bağladığımız zaman şarj akım gösteren şarj cihazının herhangi bir akım çekmediğini görmüştük. Şimdi tekrardan deneyeceğiz. Bakalım oldu mu? Cihazda biraz sıcak. Bataryayı takmaya gerek yok. Bakın gördünüz mü? 10 miliamper, 13 miliamper, 9 miliamper. Şimdi batarya tırnağını ölçelim. Az önce yapmış olduğumuz testleri tekrar baştan yapalım. Sağlam olduğunda görmüş olursunuz. Batarya tırnağımızda 0.6 voltaj vardı. Şu an 3, 7, 4 arasında geziyor. Bir de az önceki ölçüm yerlerine tekrar bakalım. Referans olması açısından. Şimdi bu test noktalarında demiştik ki 2 nokta küsür bir voltaj olması lazım. 2 voltaja yakın bir voltaj var. Diğerinde ise şuradan göremediniz. Bir saniye. Galiba ben tutamıyorum burada. Şu an 3 voltaja, 2,5 voltaja yakın bir voltaj var. Şurada da olması lazım. Orada galiba bir şey zedeledik. Şey yapalım, temizleyelim. Bakın burada da şimdi orası galiba şase alıyor. Probun ucu kalın kalıyor olabilir. 2 voltaja yakın bir voltaj var o test noktasında. Buralara bakalım. Burada kaç voltaj olması lazım? 3 voltaj. Burada zaten 5 voltajımız vardı. 5 voltaj. Burada 3 voltaj. Tristar bypass olan. Burada da 3.3 voltajımız olması lazım. ACC yolu. Ama bu 2 nokta küsür verdi. 2.3 voltaj. Pil takılıyken de o değeri veriyor olabilir. Bir de 1.8'imiz vardı.
O da geldi. Bu cihazın şarj entegresi sağlam bir şekilde takıldı. İnşallah daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Cihazı topladık arkadaşlar. Şimdi testini yapıyoruz. Şarj alıyor mu gerçekten? Taktık. Batarya işareti çıktı. Sağlam bir şekilde şarj olduğunu gördük.